Sevgili canlarım, bugün HTŞ'den bahsetmek istiyorum. HTŞ kimdir? 2015 yılında İdlib'de farklı terör örgütleri arasında İdlib gelip gitti. Farklı terör örgütleri orada varlıklarını sürdürmeye devam ederken en son El Nusra İdlib'de varlığını sürdürmeye devam ediyordu. Şimdiki HTŞ, şimdi ismini HTŞ olarak aldı. Kendi meşrulaştırmak isteyen bir örgüt ama düşünce ve paradigması aynı, değişmez. Kafa kesen, orta çağ fikrinde olan, aydınlığa karşı mücadele eden bir örgüt. Gerici ve yobaz. Gerici, yobaz. Şimdi HTŞ bu kontrol ettiği bölgeden çıkıp işte bir sihirli değnek bu uyuyan hücrelere değdi. Birdenbire bunlar uyandılar. İsrail'de tablolar alt üst oldu. Yeniden kartlar dağılmaya başladı diye düşünüyorum. Şimdi hükümete yakın olan kaynaklar bir kutlama, sanki şeyde Halep'te bir Türk fethi gibi kutlama yaptılar. Şeyler dağıtıldı. Lokmalar falan dağıtıldı sevgili canlarım. Doğrudan hükümeti temsil eden kişiler değil, hükümete yakın. Hükümeti temsil falan etmiyor bu gruplar. Bunlar içinde gazeteciler, kişiler var. Yani şeyden daha çok, kraldan daha çok kralcı. Ben bunlara ne diyorum? Kişilik bozukluğu olan insanlar. Farklı algılar yaratmaya çalışıyor. Yani bunun getirisi ise, bu kişilik bozukluklarının getirisi ise bu selefi barbar örgütleri meşrulaştırmak diye düşünüyorum. Avrupa'da uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin karnesine bunların yüzünden zayıf not olarak düşüyor diye düşünüyorum. Şimdi Esad ile Türkiye arasında işte daha önceden Esad'ın o mutlu günlerden, mutlu aile tablolar, mutlu resimler veriliyordu. İşte beraber Bakanlar Kurulu, ondan sonra gezmeler, ondan sonra tatiller, yemek yemeler filan birdenbire işte ne olduysa Esad kanlı elli diktatör oldu. Esad oldu. Evet. Bunun yanında işte geçen gün Milliyetçi Hareket Partisi küçük ortak, AKP'nin küçük ortağı, işte AKP, Abdullah Öcalan'ı, terör örgütünün başı Abdullah Öcalan'ı işte şeyde gelsin, kendi DEM'de grup toplantısında konuşma yapsın Terör örgütünü bitireceğim söylemleri vardı. Birdenbire ne oldu? Yine savaş, yine kaos, yine kavgalar. Şimdi bunun uluslararası ilişkilerde adı ne? Basit manevralar. Değer yok anlamına geliyor. Hiçbir değer yok, ilke yok, hiçbir şey yok, hiçbir değerler malzemesinin yerine değer harcaması diyorum ben. Yani kısacası birileri kendi çıkarları, kendi ilişkiler, pragmatik düşüncelerini ortaya koyuyorlar. Kısacası iktidarları koruyabilmek, devam ettirmek sevgili canlarım. Şimdi demin şeyden bahsettim, işte bu medyadan, bu eli kanlı Vahabi çetelere birileri onay verdirtmek istiyor. Bunları meşrulaştırmak istiyor. Bu tür haberlere inanmayın diyorum. Gerçek haber ne demek sevgilim? Gerçek haber, gerçek kaynak şudur. Dışişleri Bakanı'nın vermiş olduğu veriler, beyanlar, basın açıklamaları. Bunun yanında Milli Güvenlik Kurulu, TRT ve Anadolu Ajansı'ndan hariç bütün verilen verilerin sağlıksız olduğunu buradan sizlere anlatmaya çalışıyorum sevgili canlarım. Bunlar kirli haberlerdir, kirli bilgilerdir. Şimdi sevgili canlarım, şimdi Suriye'de yapılanlar, Suriye'deki bu olayların en büyük nedeni tekelci sermayenin pay kapma mücadelesidir diyorum. Pay kapacak. Şimdi bunun yanında da Büyük Orta Doğu Projesi, Büyük Orta Doğu Projesi'nin ayak sesleri diyorum. İsrail'in güvenliği, kutsal topraklar, aklınıza ne geliyorsa sevgili canlarım. Türkiye'de buraya bir ekleniyor. Türkiye'de burada eklenmiş durumda. Yani İran'dan açılacak sahaya birileri orayı doldurmak istiyorlar. Bu Türkiye'de dahi. Peki Türkiye'nin amacı ne? Türkiye nasıl bir dış politika izliyor? Evet, Türkiye'nin izlediği dış politika Osmanlıcı. Osmanlı Devleti'ni yeniden inşa etmek, yedi kıta hükmetmek, Ütopya diye düşünüyorum. Yayılmacılık, böyle bir dış siyaset izliyor diye düşünüyorum. Yani Cumhuriyet, Türkiye'deki laiklik, sekülerizm, demokrasi çok da umurlarında falan değil. Böyle bir anlayış, böyle bir paradigma üzerinden Türkiye orada diye düşünüyorum.
Şimdi Türkiye ve Türkiye halkları bu tür olumsuzluklara, Orta Çağ'dan kalmış Vahabi, Selefi, mitolojik, efsaneci, akıl tutulması, pozitivizme ve rasyonalizme karşı olan bütün olumsuzluklara karşı Türkiye'de seküler, laik gerçekten insanlar tavır koyacaklar diye düşünüyorum. Bunu da Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkesler, çünkü çok kimlikler, mezhepler ve halklar yaşıyor. Ve bir şey bir şeyin altında cumhuriyet ve demokrasi artık bu içselleştirilmiş ülke. Ne kadar olumsuzluklar olsa bile, birileri ne kadar olumsuzlukları dayatsa bile, yine Türkiye'de Mustafa Kemal Atatürk'ün koymuş olduğu bu devrimler, koymuş olduğu yaşam devam ediyor diye düşünüyorum ben. Yani bunu silemediler ve silemezler. Şimdi HTŞ ile, HTŞ'nin ne diyor HTŞ? Kendi meşrulaştırmaya çalışıyor. Yeni bir yöntem, yeni bir yol haritası ortaya koymuş durumda. Şunu diyor. Esasında HTŞ kim? Emperyalizmin uşağı. Vekalet savaşı yürütüyor esasında. İsrail adına, Amerika adına. Ama kendini de meşrulaştırmak istiyor bir nevi de. Topluma öyle göstermek istiyor. Yani küçük bir uydu devlet de kurmuş olsa ABD'nin himayesi altında esasında bütün olay sonradan Büyük Orta Doğu Projesi'ni oluşturmak diye düşünüyorum. En son olacak bu. İran, İran'dan sonra Türkiye. Evet, İran'dan sonra Türkiye. Fırat'ın doğusundan bir koridor açacaklar ve oradaki toprak, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki kutsal topraklar, kutsal Büyük Orta Doğu Projesi. Bütün şey evangelistlerle bunların Amerika'daki evangelistlerle Siyonistlerin ortak paydası bu diye düşünüyorum. Şimdi sevgili canlarım, ABD'liyle işte şöyle bir şey koymuşlar, yol haritası, şunu diyorlar. Biz ABD'yle hiçbir sorunumuz yok. Yani bu cihadi örgütler El Nusra'dan almış oldukları, devir almış olduklarında bir yenilik, bir revizyon yapıyorlar. Biz yok bunlar gibi düşünmüyoruz. ABD, Batı bizim düşmanımız falan değil. Bizi çok da ilgilendirmiyor. Yani bir Amerika Birleşik Devletleri'nde, bir Chicago'da, bir New York'ta, bir Paris'te, Avrupa'da, bir Londra'da, Avrupa'nın herhangi bir yer, Napoli'de, İtalya'da Aklınıza ne geliyorsa biz burada artık ne bombalar patlatırız ne de buradaki yaşam hakkına müdahil oluruz diyorlar. Ve bu birebir bir anlaşmanın var olduğunu ben düşünüyorum. Bu anlaşma üzerinden şimdi HTŞ'nin yapmış olduğu bu eylemlere, HTŞ'nin yaptığı bu işgallere emperyalizm göz yumuyor. Beraber hareket ediyorlar. Ortak bir paydada bu taşeron örgütlere. Peki gerçek maksadı ne? HTŞ şunu diyor. Laik, seküler, mezhepçi mezhep olarak, selefi olarak düşünmeyenler, Müslüman ülkeler, Müslüman olup da işte laiklikle yöneten ülkelere karşı biz bunları devireceğiz. Bu alanları işgal edeceğiz. Bunlar da böyle bir paradigma ortaya koymuşlar sevgili canlar. Şimdi HTŞ IŞİD'le El-Nusra'dan beslenen gerici, orta çağ karanlığının yobaz, yobaz bir örgüt, kafa kesik. Yaşam hakkı vermeyen bir örgüt. Ne kadar kelimeleri değişse bile görüyorsunuz çocuklara şeker falan dağıtıyorlar. Algı yaratıyorlar. Bu algı operasyonu. Ya toplumda biz buyuz diyor. Biz seveceniz diyor. Hadi oradan, hadi oradan. Suriye'de insanlık ve barbarlık arasında bir geçişkenlik oluşuyor. Barbarlık mı, insanlık mı, demokrasi mi, yoksa teokrasi mi sevgili canlarım? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti ne kadar olsa bile bütün olumsuzluklara rağmen laik, seküler ve Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu bir cumhuriyet. Bu bir kültür toplumda. Çok demokrasi kültürümüz olmasa bile diğer Orta Doğu halklarına göre biz üç gömlek daha üstünüz diye düşünüyorum. Yani bu elindeki gerçekleri, elindeki kazanmışlıkları, kazanımları Türk toplumu vermez diye düşünüyorum sevgili canlarım. Onun için komşu olacak bu Selefi örgütlere karşı Türk toplumu bütün tepkisini koymak zorunda. Demokratik tavırlarını ortaya koymak zorunda diye düşünüyorum. Ya ben şunu söylüyorum sözlerimi kapatırken. Orta Doğu'da yaşayan bir kadın Mısır'da ya da Arabistan'da, bunun yanında Irak'ta, bunların tek ortak paydaları, bence kadınların ortak paydaları demokrasi, demokrasi özlemleri var. Hayat tarzımıza kimse karışmasın diyorlar. İnsan gibi yaşamak istiyorlar. Buranın da adresi Türkiye. Türkiye adres olarak görüyorlar sevgili canlarım. Ne kadar olumsuzluklar olsa Türkiye gerçekten Orta Doğu halklarından iki adım, üç adım ileride.
Bugünlük de bu kadar olsun mu? Hadi olsun bakalım diyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hep söylüyorum. Abone olun. Lütfen. Kalın sağlıcakla efendim.